Cumhuriyetimiz Sağlık Bakanlığı Bakan Yardımcımız Doktor Sayın Şuayıp Birinci'yi konuşmalarını yapmak üzere sahnemize teşriflerini arz ederim. Buyursunlar. Hoş geldiniz Sayın Bakanım. Buyurun.
Sayın Bakanlarım, sektörün değerli temsilcileri, duayen abilerimiz, aranızda 13. toplantıda bulunmaktan keyif duyduğumu söylemek isterim. Tabii Sema Bakanım, Reşat Başkanımın motivasyonu bozulmasın diye kadınların verdiği o kutlu mücadeleyi detaylıca anlattı. Böylece bir dahaki yıl bir araya gelmezsek bile mücadele enerjinizi, motivasyonunuzu almış oldunuz. Tabii dünya sürekli değişiyor. Sektörün her alanı değişiyor. Yaşam biçimimiz değişiyor. Bakış açımız değişiyor. Her şeye bütünsel bakmaya başlamamız gerektiğini de ortaya koyuyor aslında. Bugün baktığımızda dünya nüfusunun %3,5 göçmen, Avrupa'nın %15'i göçmen, Türkiye'nin %7'si göçmen. Çok hareketli bir dünya var. Sorunlar ortak. Sadece Türkiye'nin sorunlarına odaklanarak sağlık sisteminin problemlerini çözemeyecek hale gelmiş durumdayız. Sadece bizim için değil, bütün dünyanın sorunu. Banu Hanım bahsetti. Çok hızlı yaşlanıyoruz ve bağımlı nüfusumuz çok artıyor. Kentsel nüfusun artışı insanların yaşam biçimini değiştiriyor. Hareketsiz bir dünyanın oluşturduğu sağlık riskleri hepimizin önünde çok daha büyük bir sağlık problemi olarak yaklaşıyor. 1955'te toplam nüfusun %25'i kentlerde yaşarken bugün Türkiye'de %77'si kentlerde yaşıyor. 2050 yılında bütün dünyanın %70'i kentlerde yaşayacak. Baktığınızda bütün dünyanın 2050 yılına odaklanarak korkularını pompaladığı ve ona yönelik çalışma yürüttüğü bir dönemde biz zaten onun çok önüne geçmiş durumdayız. Ve bunun oluşturduğu çok ciddi riskler var. Bir tarafıyla baktığınızda yaş nüfusun oluşturduğu bağımlılık, kişiye bağımlılıktan bahsediyorum. 14 yaş altı ve 65 yaş üstü nüfus hesapladığınızda önümüzdeki Avrupa'da her 3 kişiden 2 kişinin bağımlı olduğu, Türkiye'de 4-5 kişiden birinin bağımlı olduğu bir yaşlı dönemi yaşayacağız. Baba ile çocuklar arasındaki yaş farkının açılmasının oluşturduğu riskler, insanın en aktif yaşamında kendi ailesine, aile büyüğüne bakmak durumunda kalmasının getirdiği riskler başka bir risk. OECD ülkelerinde %40 haftada 150 dakika egzersiz yapıldığını ve bu ortalamanın %40 OECD ülkelerinde %40 iken Türkiye'de bunun %5 olduğunu düşündüğünüzde nasıl bir riskle karşı karşıya kaldığımızı anlatmak herhalde kolay. Ne yazık ki her bir kronik hastalığın OECD ülkelerinde sağlık maliyetini 2 katına çıkardığını ve hekim ihtiyacını %50 artırdığını görüyoruz. Ama ben Türkiye rakamlarına baktım. Bir kronik hastalığın toplam kronik hastalığı olmayan insana göre sağlık maliyeti 2,8 kat artırdığını ve 4 kronik hastalığı ve üstünde olanların 10 kat arttığını, aslında kronik hastalığı yönetmediğimiz sürece sağlığın geleceğini yönetmeye hazırlık yaptığımızı söyleyemeyeceğimizi belirtmek isterim. Bugün Türkiye'de obezitenin %29 olduğunu ve OECD ülkelerinin içinde 6. sırada olduğumuzu, bunun getirdiği risklerin 30 yıl içinde Türkiye için 10 trilyon liranın üzerinde bir maliyeti karşımıza çıkardığını ve herkesin, özellikle de obezite riskiyle karşı karşıya olan insanların günde en az 5000 adım atması gerektiğini hatırlatmak isterim. Dünyadaki ölümlerin %74'ünün kronik hastalıklardan olduğunu ve özellikle kardiyovasküler risklerin %43 olduğunu, son 10 yılda diyabete bağlı ölümlerin %70'ten fazla arttığını, komplikasyon olarak değerlendirmiyorum sadece, ve böyle bir tabloda baktığınızda hem hastayı hem de sağlıklı yaşama yönelik çalışmalara yoğunlaşmamız ve hastayı merkeze almamız, hekimle hasta arasındaki bilgi asimetrisini azaltmamız ve aslında hastayı güçlendirmemiz gerektiğini, bütün dünyada sağlığın geleceğine dair politika üreten herkesin dilinde ve raporlarında olduğunu görüyoruz. Aslında politikanın her işin merkezine sağlığı yerleştirmek. Bugün toplam yeni bulaşıcı hastalıkların %75'inin hayvanlardan bulaştığını düşündüğünüzde sadece insan sağlığına odaklanarak sağlık sistemini iyileştiremeyeceğimizi, sağlığın yaşayan yaşamayan bütün ortamları ilgilendirdiğini, hayvan sağlığının bizim sağlığımız için vazgeçilmez bir unsur haline geldiğini özellikle belirtmek istiyorum. Nitekim hala tüberküloz dünyadaki en önemli ölüm nedenlerinden biri. Evet, bizim bölgemizde, Avrupa'da değil ama Uzak Asya ile Afrika'da ilk 10 nedenden biri. Hala HIV dünyada 19. ama Afrika'da 4. ölüm sebeplerinden biri. Böyle baktığımızda önümüzdeki risklerin büyük oranda devam ettiğini ve hareketli dünya sebebiyle aslında ki sağlık sistemi kötü olan ülkelerin taşıdığı risklerin bir anlamda bizim ve bize benzer ülkeler tarafından ithal edildiğini söylemek, dikkat çekmek önemli. Ne kadar iyi sağlık sistemi olursanız olun, Küresel dünyada sağlığın sınırlarını kapatamazsınız ve sağlığın sınırlarının açık olması sebebiyle de kendi sağlığınız üzerindeki negatif etkilerini azaltmak için bütün dünyadaki dezavantajlı grupların da benzer sağlık hizmeti almasını ya da temel sağlık hizmetlerine büyük oranda erişmesini sağlamak durumundasınız. Bugün dünyada 1 milyar insanın temel ihtiyacı duyduğu temel sağlık hizmetlerini alamadığını ve 2032 yılında bunun 5 milyara çıkacağını öngörüyor DSÖ raporları ve bu da %68'in aslında nitelikli beklenen sağlık hizmetlerini alamayacağı anlamına geliyor. Bu kadar sağlık sistemini iyi hale getirmiş, belki son 20 yılda kat ettiği mesafe açısından baktığında en büyük mesafeyi kat etmiş ülke olarak bizim için fırsat olsa da tehditler taşıdığını söylemek lazım. 280 milyon göçmenin bulunduğu dünyada 14 milyon insan sağlık turizmi almak üzere, sağlık hizmeti almak üzere başka bir ülkeye seyahat ediyor. Ve 2032 yılında 350 milyar dolar sağlık hizmeti, sağlık turizmi beklentisi ama çok ilginç. Uzaktan sağlık hizmetinin beklenen büyüme, beklenen cari büyüklüğü 2030 yılında 550 milyar dolar. Sağlık turizminden daha fazla. Demek ki bunlar iç içe geçecekler. Eğer biz burada gerekli önlemleri ve aksiyonları almazsak bu fırsatı kaçırmakla karşı karşıyayız. Gelmeden önce Türkiye'ye gelen sağlık turizmi için gelen hastaların ülkelerinin ilk 25 ülkeye baktım. 4 saat ortalama uçuş mesafesi ve 2.7 milyar nüfusa sahip aslında. Hep biz 4 saatte 1,5 milyardan bahsederiz. Ama ilk 25 ülkede böyle bir ortalamaya sahibiz. Türk Hava Yolları gibi güçlü bir markanın bize getirdiği avantajı sonuna kadar kullanıp Türkiye'de beklenen sağlıktan arzu ettiğimiz ve elde edemediğimiz finansmanı bir kısmını bile olsa telafi etme şansına sahibiz. Ne yazık ki bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de asimetrik harcama sebebiyle canıyla cebi arasında sıkışan insanların olabileceğini, Türkiye'nin OECD ülkelerinin arasında 3,5 cepten hane tüketim oranını %3,5'unu sağlığa harcıyorlar. Türkiye OECD en düşük 1,4. Ama buna rağmen bazı özellikli tedavilerde sıkıntılarla karşı karşıya kaldığımızı dünya ölçeğine göre çok avantajlı olsak da bu sıkıntıların ileride bu sağlık maliyetleriyle karşımıza gelebileceğini söylemek istiyorum.
Çok fazla konudan bahsedildiği için konuşma metnimde bazı tekrara kaçmak istemiyorum. Reşat abi de o yaşadığı sıkıntılardan dolayı her kongrede fıkra sayısını artırıyor. Bir dahaki yıl kalmayacak, arada bir ara verecek. 2025 yılında acaba konuşmasında kaç tane fıkrayla bitirecek diye çok merak ediyorum. Yaşadığı ızdıraplar onun zihin dünyasında çok büyük analize sebebiyet veriyor ve bize fıkralarla ansiklopedi büyüklüğünde mesajlar gönderiyor. Evet, yeni paradigma değişiminde dijitalleşmenin çok büyük etkisinin olduğunu kabul ediyoruz ve yüz yüze konsültasyonların, muayeneleri %15 azalttığını ve telemuayenelerinin %165 arttığını görüyoruz son 3-4 yılda. Bütün bunlar teknolojinin bu gelişimi, sağlıkta verinin bu kadar çok artışı, kronik hastanın yaşlı, ömrün uzaması, bu uzayan ömrün 7 yılının 5 yılının sağlıklı, geri kalan 2 yılının sağlıksız geçmesi, hastalığın çok yoğun bir şekilde takibini gerektiriyor. Bu kadar teknolojik imkanlar varken sadece hekimin ve sağlık profesyonelinin bu gücü karşılayamayacağı hepimizin ortak kabulü. Doğal olarak teknolojiyi sağlık sisteminin içine entegre ederek bunu da sadece Türkiye için değil, bütün dünyanın sağlığı için bizim ülkemiz adına değere dönüştürmek ve Türkiye'yi sağlık alanında bir dikey büyüme alanı, sağlık alanı dikey büyüme alanı olarak tespit etmiş ve bu soft diplomatik alanı bütün dünyanın hizmetine sunmuş. Sadece para kazanan değil, aynı zamanda gönül kazanan bir ülke pozisyonuna getirebiliriz. Ama bizim risklerimiz devam ediyor. Biz de 2050 yılında %20'si 65 yaşın üzerinde olan bir ülke haline geleceğiz. Evde bakım hizmetlerini kıymetlendirmemiz ve bu alana çok daha fazla yoğunlanmamız gerekiyor. Çünkü Amerika'da yapılan araştırmalarda her 9 hastadan sadece biri hastanede tedavi olmak istiyor. 8'i evinde takip edilmek istiyor ve maliyetleri %25 azaldığını görüyoruz. Buradaki hastane patronlarının var olan yatakları gibi sanal yatakları da çok olan, belki bu alanda daha çok büyüyen ve birçok dünya ülkesinde hastasını takip ettiği yoğun bakımlarının, işte telemetri merkezlerinin, evde bakım hastalarının Afrika'nın herhangi bir dağında evde bakım hastalarını takip ettiği, işte 4000 tane fizik ama 40.000 tane sanal yatağım var dediği patronlara dönüşmesini hayal ediyorum.
Ve geleceğin bu anlamda bizim için bir fırsat olduğunu ve bu fırsatı kaçırmamamız gerektiğini özellikle beyan etmek isterim. Tabii bütün bunlara yapınca hastayı ve hasta deneyimini merkeze koyduğunuzda değer bazlı bir modele geçmemiz gerektiğini ve işini iyi yapan insanın her yerde daha fazla para kazanması gerektiğini ve kalite işe odaklanmamız gerektiğini, ödeme modelimizi değiştirmemiz gerektiğini de hatırlatmak isterim. Burada OHSAD Kongresi kapsamında dün çok güzel bir organizasyon gerçekleşti. Sanırım bugün bizden sonraki toplantıda da onun raporunu sunacaklar. Hepimiz zihin dinamiklerimize yeni key pointleri ekledik bu toplantılarda. Birlik ve beraberlik içinde bu Türkiye yüzyılı dediğimiz yüzyılda daha iyi bir, daha müreffeh bir Türkiye'ye ve dünyada sadece sağlıkta değil birçok alanda öne çıktığımız ve daha farklı bir ülkeye dönüştüğümüz, belki belirlenen değil belirleyici bir ülkeye dönüştüğümüz ve çevresinde huzur, refah ve insanların mutlu yaşadığı bir ülkeye dönüşmek, birçok insanın hem sağlığını hem de mutlu yaşamını, bizim ülke mutlu yaşamını hayal ederken bizim ülkeyi hayallerinde gördüğü bir ülke olmasını, geleceğe daha emin ve fıkralar azalmasın ama en azından kaygı verici fıkranın azaldığı yeni bir önümüzdeki geleceğe gelecek umut ediyorum. Herkese saygıyla selamlıyorum. Bu toplantının bizim de yeni politikalar belirlemede, sizinle daha sağlıklı iletişim kurmakta ve problemleri beraber çözmekte bize de motive edici sonuçlar enjekte etmesini hayal ediyorum. Teşekkür ederim.